Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz 17 Mayıs 2025'te Gazi Üniversitesi tarafından ilk defa bir İSG sınavı yapılmıştı. İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü yeniden 2026 yılında Mayıs ve Aralık aylarında Gazi Üniversitesi tarafından İSG sınavlarının yapılacağı söylendi. Tabii bunun içerisinde iş yeri hekimliği, diğer sağlık personeli ve iş güvenliği uzmanlığı sınavlarının olacağı şimdiden söylendi. Ancak bana gelen sorular arasında tabii sizin için değerlidir arkadaşlar. Ben her soruyu önemsiyorum. Ancak mesela işte ne zaman başvuracağız, nerede başvuracağız, işte İzmir'de olacak mı, Gaziantep'te sınav olacak mı? Bunlara çok odaklanmayın arkadaşlar. Bunlarla ilgili İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü duyuru yapacak. Duyuru yaptığı zaman detaylı şekilde nasıl, nereye başvuru yapacağınız, hangi illerde sınav olacağı o netleşecek. Bizim odaklanmamız gereken şeyler bunlar değil. Bunlar çok sizin için önemli olabilir ancak bu aşamada bizim çok fazla önemsemediğimiz hususlar. Biz ilk olarak bu sınavın nasıl olacağına odaklanmamız gerekiyor. Sorulan sorular arasında tabii diyorlar ÖSYM'den daha mı kolay olacak, daha mı zor olacak gibisinden sorular da soruluyor arkadaşlar. Birazdan bunları daha detaylı olarak size örneklerle göstereceğim. Ancak ümitsizliğe kapılmayın. Bu sınavda başarısız olduysanız Mayıs ayında muhakkak sınavdan başarılı olacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu C sınıf üzerinden gittim. Tabii B ve A sınıflarını da ayrı ayrı detaylandırdım. Ancak genelde C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı sınavına girildiği için C sınıfından size örnekler vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman arkadaşlar 17 Mayıs 2025'teki sınavda C sınıfın iş güvenliği uzmanlığı sınavında bir soru temel hukuktan, 24 soru genel iş sağlığı ve güvenliği konularından, 6 soru sağlık konularından, 19 soru da teknik konulardan çıkmıştı arkadaşlar. Burada ayrıyeten soru dağılımına baktığımız zaman temel hukukun toplam sorular arasında %2'yi oluşturduğunu, sağlık konularının %12, teknik konuların %38'i, genel iş sağlığı ve güvenlik konularının da toplam konular arasındaki ağırlığının %48 olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu demek oluyor ki genel iş sağlığı ve güvenlik konuları neredeyse 50 sorudan yarısını, yani 25 tanesi bu konulardan geliyor arkadaşlar. Şimdi burada bir de detaylandırdığımız zaman değerli arkadaşlar, konu konu baktığımız zaman özellikle 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'ndan 5 sorunun, 4857 sayılı İş Kanunu'ndan 3 adet sorunun, yine iş güvenliği uzmanlarının görev yetki ve sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelikten 3, risk değerlendirmesi ile ilgili yönetmelik ve risk analizi çeşitlerinden toplamda 3, sağlık ve güvenlik işaretleri yönetmeliğinden 3, iş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelikten 2, binaların yangından korunması hakkında yönetmelikten 2, fiziksel risk etmenleri gürültü konularından arkadaşlar ve çalışanların gürültü ile ilgili risklerden korunmana dair yönetmelikten 1 olmak üzere bu konuda toplamda 3 soru sorulduğunu, elle taşıma işleri yönetmeliğinden arka arkaya 2 tane sorunun sorulduğunu görüyoruz. Diğer türlü yine konulardan da birer sorular soruluyor. Peki toplamda 50 soru vardı arkadaşlar. Bu 50 soruda arkadaşlar 50 soruyu Gazi Üniversitesi hazırlarken 34 konudan sormuş arkadaşlar. Yani toplam 34 konudan 50 adet soru sormuş. Bu da aslında ÖSYM ile biraz daha farklılık gösteriyor arkadaşlar. ÖSYM genelde 50 soruyu 40 veya 40'ın üzerinde 45'e kadar farklı konudan sorabiliyor arkadaşlar. Aynı konudan arka arkaya bazen ergonomiden iki soru geliyor, bazen madenlerden, işte binaların yangından korunmasından vesaire geliyor. Ancak bu istatistik biraz daha ÖSYM'den farklı arkadaşlar. Yani ÖSYM bir sınavda 5 tane 6331'den soru sormayabiliyor. Onun için bu aslında bizim için gayet olumlu, gayet sevindirici bir durum. Onun dışında arkadaşlar peki nasıl çalışacağız? Şimdi bakın, sınava çalışmadan önce nasıl çalışmayı bilmeliyiz? Bunu sormamız gerekiyor kendimize. Aslında sınavdaki başarı oranlarının düşük olmasının bir sebebi de çok fazla doğru çalışma yönteminin belirlenmiş olmaması. Neden? Bakın, sadece soru çözmek veya çıkmış soruları çalışmak yeterli. Bakın arkadaşlar, birçoğunuz evet aranızda sadece ilk defa üniversite mezunu olup bu sınavlara girenler var. Aynı gaflete ben de 2015 senesinde düşmüştüm. Yani üniversite okumuştuk, çıkmıştık, bu sınavlara giriyorduk ve aklımızda hep üniversite mantığı vardı arkadaşlar. Çıkmış sorulardan çıkar, yani ne soracaklar zaten, hep aynı sorulardır vesaire. Bakın arkadaşlar, Sadece çıkmış soruları çalışmak veya soru çözmek size başarı getirmeyecektir. Bunu üzülerek söylüyorum size. Çıkmış soru Gazi Üniversitesi'nin zaten çıkmış soru, yani kendisinin bir kere hazırladı zaten. Oradan bir daha soru sorması çok abes olur arkadaşlar. Neden derseniz, yani zaten adamlar bir kez sınav yapmışlar. İkinci bir sınavda aynı soruları sorma tekrarına düşmeleri veya başka bir kurumun, yani ÖSYM tarafından hazırlanmış soruları tekrar kendi sınavında sorması gibi bir gaflete düşeceklerini ben düşünmüyorum. Böyle de yapacaklarını sanmıyorum. Onlar biraz da akademik kafayla baktıkları için bu tür olaylara bunlar kesinlikle sorulmayacaktır. Gazi Üniversitesi'nin bu 10. sınavı olsaydı çıkmış sorulardan bir iki tane sorabilirdi. Ya zaten şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar, çıkmış soru, ya iş kazasının tanımı değişmiyor değil mi? Yani iş kazasını bir daha sorabilir. Bu çıkmış soru anlamına gelmez. Veya işte acil durum ekiplerini sorabilir. Bu çıkmış soru anlamına gelmez. Ama spesifik hazırladıkları, yani özellikle hazırladıkları soruları tekrardan sormaları gibi bir şey bence söz konusu olmayacak. Şimdi ben size kısa bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Şuradan paylaşayım. Bir iki tane örnek göstereceğim size değerli arkadaşlar. Evet. Bakın bu geçen sene sorulmuş, C sınıfına sorulmuş sorular. Bakın arkadaşlar, bu soruları tek tek size değerlendirmeyeceğim ama şurada üstlerine not aldığım şey var. Ya arkadaşlar şöyle bakayım dedim. Acaba bunlar arasında bizi zorlayacak sorular var mı diye. Belki asbestle ilgili bu soru yine kolay aslında. Biraz ayrıntı yapamayan olabilirdi. Bu soruyla alakalı arkadaşlar yıllık izinlerle alakalı bir soru var. Aslında çok rahat 2 ile 3'ü elediğimiz zaman zaten seçeneklerden sadece A kalıyordu. Bu soruyu da çok rahatlıkla yapabilirdiniz. Önemli olan risk analiz yöntemlerini sorabiliyorlar. Bu sınavda da soracaklardır arkadaşlar. Bu soruyu belki yapamayabilirdiniz. Belki. Yani bu da teorik kısmın %50 yarısının, yani %50'sinin uzaktan yapılma durumuydu. Bunu da rahatlıkla aslında çalışan yapardı. Onun dışında belki 1982 Anayasası ile ilgili bir soru vardı, lokaftarla ilgili. Belki onu, belki yapı işlerinde kazıda ilgili, belki yine yani bir kez okuyan yapar rahatlıkla da. Onun dışındaki sorulara bakıyorum. Belki yangın anında bulunan gazlardan çıkan gazların toksik etkisi hangisinde vardır gibisinden bir soru. Yani bunu da aslında rahatlıkla yapabilirdiniz ama yani belki diye aldığım sorulardan.
Evet, J-Link tavan değer yeni bir kavramdı. Bunu sormuşlar. Belki bunu karıştırabilirdiniz. Tamam, bunu muhtemel karıştırdık diyelim. Amenna. Belki 45. soruda yine 1, 2, 3, 4 diyebilirdik ama cevabımız zaten 1, 2, 4. Yani adamlar zaten buraya 1, 2, 3, 4 hepsi diye bile yazmamışlar. Aslında bunu da yapabilirdiniz. Başka da yok arkadaşlar. Yani şu kadar soruya baktığımız zaman yani geri kalanları çok rahatlıkla zaten yaparsınız. Yani bir hafta çalışmakla bile yapardınız diğer soruları çok rahatlıkla. Burada kalan geri kalan 10 sorudan da hadi az bir çalışmayla 5 tane yapardınız. ÖSYM arasında fark var mı? Var arkadaşlar. Dağlar kadar fark var. Fark yok diyenler yanılıyorlardır. ÖSYM'nin sorularıyla Gazi Üniversitesi'nin hazırladığı sorular arasında dağlar kadar fark var. Fark yok diyen yanılgıya düşer ancak çalışmayan yine yapamaz. En az yine konuları birer okumak size fayda sağlayacaktır ama iki sınav arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ancak yine de Gazi Üniversitesi'nin hazırladığı sınava da küçümsememek gerekiyor. Ona da ciddi bir şekilde hazırlanmak, çok derinlere inmeden yüzeysel hazırlanmanız da bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Eğer çok soru taktiklerini, tekniğini değiştirmezlerse. Yine bu konu hakkında sorusu olan varsa bana özelden yazabilir. Ben hepinize şimdiden arkadaşlar başarılar diliyorum. Umarım hedeflerinize bir an önce ulaşırsınız. Kendinize iyi bakın.